Herkese merhabalar arkadaşlar. otuz Mart Çarşamba günü Antalya yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar İstanbul programımızda kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Videosu hazırdır. İstanbul'da da sekiz koşul bir program var. Yine orada da e, güzel bir e, yarış programı bizleri bekliyor. Gelelim şimdi Antalya'ya ama öncesinde belirtelim ki e, videoya geçmeden önce bize abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve dilerseniz de katıl üyesi olup bize destek gösterirseniz seviniriz diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. yedi koşul bir programla başlıyoruz. Bunların dördü sentetik, üçü kum pisti olmak üzere olacak olan yedi koşu arkadaşlar. İkinci koşuyla saat yedide e, altılı ganyan start verilecek. Arkadaşlar son koşu dokuz buçukta başlayacak. Şey, onu da belirtmiş olalım. Ee, ve başlayalım tahminlere. altı buçukta ilk yarış yedi P S'nin ilk ayağı arkadaşlar. yedi safkan start alıyor burada gördüğünüz gibi. Maiden üç yaşlı İngilizler iki bin kum pist yarışı. Arkadaşlar burada e, ben size şöyle söyleyeyim. dört numara Ateş gibi ya da beş numara Queen Ayça. Burada muhtemelen bu iki safkandan birisi e, kazanacaktır diye düşünüyorum. E, Mor Salkım da son yarış ikinci geldi on dokuz gün evvel, evet. E, ama sanki bu yarış birazcık daha Queen Ayça'ya yakınmış gibi. Bu mesafede iki on dört altmış beşlik bir derecesi var bu safkanın. Yadsınamayacak bir fark var rakiplerine kıyasla. Yani burada bu at çok rahat bir şekilde kazanabilir bu yarışı. E, ekürler ikisi de iyi jokey biniyor. E, açıkçası ekürlerin de şansı olur mu? İyi bir yarış koşarlarsa ve bilmediğimiz bir durum varsa şayet. Çünkü ikisi de şu anda bu yarış için hiç favori durmuyorlar. E, onların açıkçası ikinciliğe girme şansı olabilir. Bilmiyorum şu an için hani baktığımızda siz de eminim ki burada hani hiçbir şey olmaz diyorsunuzdur bu atlardan ama iyi jokeyleri var. Belki bir ihtimal e, bir şeyler olabilir. Ben burada beş numara Queen Ayça diyorum arkadaşlar bu sebepten ötürü. Net bir şekilde açıkladım zaten. Yani son yarış Queen Ayça kötü geldi ama e, yani baktığımızda rakibi olan at Ateş gibi de bir hafta evvel beşinci geldi. Yani bir fark yok arada. Biri beşinci, biri altıncı geldi. Bu mesafede iyi olduğundan dolayı ben Queen Ayça diyorum. Her türlü yedili plasede zaten ilk ikiye girecektir bu at. O yüzden e, tek başına yazabiliriz onu. İkinci koşuya gelelim. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı yedide koşulacak olan sekiz safkanın start alacağı bir koşu arkadaşlar. on beş handikap, dört yukarı İngilizler, bin yedi yüz mesafe sentetik pistte koşulacak. bir numara Secret Eagle iki yarıştır üçüncü gelen, ondan önceki yarışını kazanmış olan safkan buranın favorisidir. E, yanına Vespucci altı numara.
yazılabilir. Mertcan Çelik biniyor. Son iki yarış kötü geldi ama yirmi altı günlük bir arası var safkanın. Ben formunu tekrardan bulacağını düşünüyorum bu ismin. E, onun haricinde Racer Boy'a dikkat üç numaraya. E, özellikle de çim pistte e, geçtiğimiz sezon kapattığında bir üçüncülük bir ikincilikle kapatmıştı. Bu sezon da iyi başladı. üç üç dört iki gayet güzel tabelalarla geliyor. Formu yerinde bir safkan. Üçüncü bir isim olarak düşünülebilir. Dördüncü bir at istiyorsanız artık buradan sonrasını size bırakıyorum arkadaşlar. Burada çünkü birbirine yaklaşıyor atların seviyesi. Hangisini dilerseniz onu yazabilirsiniz. iki numara veya beş numara öncelikli olacaktır tabii ki bu durumda. Dediğim gibi arkadaşlar buraya baktığımızda bir diyoruz, üç diyoruz ve altı diyoruz. üç safkanla burayı geçiyoruz. Gelelim üçüncü koşu, yedi safkan start alıyor arkadaşlar. on beş handikap dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin altı yüz mesafe sentetik pistte koşulacak bir yarış. Arkadaşlar çim pistin burada sentetik pistin en en tecrübeli ismi kırk altı gün arayla geliyorsa da bir numara Queen on Duty. Bu safkan ekürisi beş numara Latifa Tree ile birlikte start alıyor. Latifa Tree için şunu söyleyelim. Çok iyi bir safkan. Henüz hiç sentetiğe çıkmadı, çime çıkmadı ancak yine de e, bu safkanın ben e, iyi koşacağını düşünüyorum. Burada ekürler bir iki bitirebilirler. Kupon beş gün evvel start aldı. iki numara. Bu yüzden biraz zorlanacaktır. E, diğer safkanlara da baktığımızda çok fazla çim sentetik performansı görmediğimizden ötürü ben burada arkadaşlar ekürlere e, avantajlı buluyorum. Bir numara eğer yani kırk altı gün değil yani on gün falan öncesi de koşmuş olsaydı zaten burada yani hiç diğer safkanların adını bile anmaz olurduk. Yine de söylüyorum ki burada ekürleri tek veriyoruz biz e, arkadaşlar. Yani yedi safkan var. İkisi zaten ekürü start alıyorken e, haliyle burada galibiyet e, bunlar için e, kolay olacaktır diye düşünüyorum. bin altı yüz mesafede e, bir numara e, tek diyoruz buraya arkadaşlar. Ekürisi beş numarayla birlikte start alacak Queen on Duty ve Latifa Tree ekürleri burada arkadaşlar tekimizdir. üçüncü koşuda ikinci ayakta. Arkadaşlar dördüncü koşuya geldik. altı safkanın start alacağı şart üç bir yarış ama geçtiğimiz sezon boyunca şart üçünü doldurmamış olan üç yaşlı İngilizler iki bin mesafe sentetik pistte koşacaklar. Dediğim gibi geçtiğimiz sezon iki yaşından beri hala bugüne kadar şart üçünü doldurmamış olan safkanlar start alıyor arkadaşlar. Ee, bir nevi bir maiden e, havası olacaktır bu yarışta. Ee, arkadaşlar altı safkanın içerisinden bir numara Grandeur yedi gün evvel bir hafta evvel ikincilik elde etmiş bir safkan olarak ön plana çıkan bir isim. Bir de yirmi gün evvel üçüncü olan bir önceki yarışında kazanan Cordelia dört numara. Burada dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bir dört bırakılabilir burası. Ama e, biri ben tek atarım burada geçilmez diyenler olursa ben açıkçası saygı duyuyorum buna. Çünkü bir numara birazcık daha ön plandadır ama ben dört numaranın risk teşkil ettiğini ve sürpriz olabileceğini belirtmek istiyorum. Onun için temkinli olmakta fayda var diyorum. dört numarayı mutlaka bir e, açıkçası göz önünde bulundurun derim. Nitekim dört numaranın idmanı da var. Onu da şöyle bir göstermiş olalım. sekiz yüz kırk dokuz buçuk gelmiş bir safkandan bahsediyoruz arkadaşlar. Ee, ben daha iyisini de zaten yapacağını düşünüyorum. Hele hele yarış temposunda çok daha da iyi olur. Ee, tabii kum pist e, bu idman ama yine de E, yani Grandeur ve Cordelia arasında bir yarış olacağını düşünüyorum ben burada dediğim gibi. O yüzden tek bırakmıyoruz. Zaten tekimiz var. Geçiyorum beşinci koşuya arkadaşlar. sekiz safkanın start alacağı bir koşu. Burada yine bir tek ihtimalinden bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. sekiz numara Canım Çıtır. Kısa vade sekiz dört yaş Arap atları bin altı yüz mesafe sentetikte çıkacaklar. Arkadaşlar burada Canım Çıtır muazzam bir e, geçmişi var. Yani öyle söyleyeyim, baktığımızda bu grup içerisinde muazzam bir geçmişi var. doksan handikapı ile birlikte Vizigot burada ondan daha yüksek handikaplı olmasına rağmen e, koştuğu yarışlar bakımından Canım Çıtır birazcık daha fazla tecrübeli kalıyor. E, bunu söylemekte fayda var ki Canım Çıtır da gayet formda. Şu anda burada tek geçilebilecek bir isim ama ben yine de yine de ne olursa olsun yine de e, Vizigot'u da değerlendirmeye alın derim. E, Mahmut Turan'la birlikte start alacak olan altı numaralı Vizigot on dört gün evvelde üçüncü olmuş olan bir safkan. E, onu da burada mutlaka değerlendirmekte fayda var. Kaysberg temsilcisi e, bin altı yüz değil bin dört yüz olsaydı şansı biraz daha fazla olabilirdi. Ya da bin iki yüz bin üç yüz bu mesafelerde Kaysbergler daha da iyi oluyorlar. E, ama Canım Çıtır tek olabilir. Vizigot yanına yazılabilir arkadaşlar. E, bunu da böyle belirtmek istedim. Yani Canım Çıtır dediğimiz at Cahide koşusunda vesaire koşmuş bir attan bahsediyoruz yani. Yine kısa vadede kazanan bir at. E, Vizigot da tabii en son bir kısa vade yedi galiba yanılmıyorsam kazanmış olması lazım. Çim pistte miydi, sentetikte miydi hatırlamıyorum ama e, bir kısa vade kazanmışlığı vardı. O yüzden burada altı sekiz yapmanız her türlü en güvenli olandır diyorum. Arkadaşlar bunun haricinde altıncı koşuya geçiyoruz şimdi. E, altı safkan start alacak. Şart beş dört yukarı İngilizler bin dört yüz mesafe kum pistte çıkılacak bir koşu. E, bir numara Bayartu çok göz, öne, e, göz önünde bulunan çok çarpıcı bir safkan. Ancak burada beş numara Gürsoyhan esas dikkat edilmesi gereken e, yarışı kazanacağını düşündüğüm safkandır arkadaşlar. E, Gürsoyhan beş numara Müslüm Çelik'le start alıyor. Son yarışı on dört gün evvel kazandı. Bir Lionheart temsilcisi, sekiz yaşında tecrübeli isim. E, burada bence kazanacaktır bu yarışı. Son altı yarışının üçünü kazanmış bir safkandan bahsediyoruz. Lakin rakip olarak bir numara Bayartu ve üç numara Palavan e, arkadaşlar var burada. Temkinli olmak isteyenler, zaten tekimiz var diyenler bir ve üçü de yazabilirler. üç numara özellikle de en iyi dereceye sahip olmasıyla birlikte göz önüne geliyor. Ee, bir numara ise Bayartu çok fazla e, yarışlarda hep e, bildiğimiz ettiğimiz kuponlarda hep yer alan bir isim olmasından dolayı o da yine burada e, Mertcan Çelik'le birlikte şans olacaktır. Yine bir Lionheart temsilcisi. Ee, arkadaşlar bir, üç, beş buranın en sağlam kuponudur, onu söyleyeyim. Onun haricinde burada küçültmek isteyenler önceliği beş numaraya verip yanına bir numara, üç numara hangisini istiyorsanız yazabilirsiniz. Geçelim yedinci koşuya arkadaşlar. Son yarış dokuz safkan start alacağı bir koşu. Şart dördünü geçtiğimiz sezon boyunca doldurmamış olan dört yaşlı Arap atları bin dört yüz mesafe kum piste çıkacaklar. Öncelik ekürlerde arkadaşlar. Sarnıçkaya sekiz gün evvel ikinci oldu ve Yüreksin on iki gün evvel yarış kazandı.
Arkadaşlar burada Ahmet Çelik'le birlikte Serhat Fırtınası'na da dikkat. dört numaralı safkan bir hafta evvel e, dördüncü olmuş olan bir isim. Ve üç numara Atmaca Aydın Muhammed Mirbilgin binecek bu safkana. O da son yarış kötü geldi ancak yirmi bir günlük bir aranın ardından burada sürprize aday bir e, safkandır. Yani bir on lira ganyanla olsa gelebilir burada. E, bir, üç, dört arkadaşlar burası için e, güzel bir kupondur. İsteyenler altı numara Çabuk Müslüm Çelik'le birlikte e, ilave yapabilirler buraya. Veya King Alp on iki gün evvel ilk kez yarış kazanmıştı. Daha böyle büyük bir sürpriz arayanlar için yine bir seçenek olabilir diyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu videoyu bitiriyorum. Tekimizi zaten belirttik, ekürler. Ayrıca burada sekiz numara Canım Çıtır'ı isteyenler tek atabilirler beşinci koşuda. Ee, burada da Grandeur yine ihtimali vardır. Burada arkadaşlar üçüncü koşuda altılının ikinci ayağında e, ekürleri tek geçiyoruz dedim. E, bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi İstanbul videosu da kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.